Herkese merhaba çocuklar. Tonguç Akademi 2. sınıf kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Türkçe dersimizde kazanım değerlendirme çalışmaları yapacağız. Hazırsanız derse başlayalım çocuklar. Evet, bugün neler öğreneceğiz? Cümle oluşturma, cümle tamamlama, olayların oluş sırası ve uygun boşluk bırakma konularını daha önce işlemiştik. İşlediğimiz bu konularla ilgili sizinle kazanım değerlendirme çalışmaları yapacağız. Yani ne demek istiyoruz? Bu konularla ilgili öğrendiğimiz bilgileri deneyeceğiz, sınayacağız. Ne kadarını öğrenmişiz, ne kadar hatamız, ne kadar eksiğimiz var. Bunları bugün sizinle birlikte dersin sonunda anlamış olacağız. Bununla ilgili de ne yapacağız? Bol bol soru çözeceğiz, etkinlik yapacağız. Hazırsanız ilk etkinliğimizde başlayalım çocuklar. Evet. Burada bazı ifadeler görüyoruz. Bazı ifadelerimiz cümle, bazıları da değil. Cümle olanları bulacağız. Başlarındaki kutucukları boyayacağız ve cümle ise sonunda mutlaka ne olması lazım demiştik? Bir noktalama işareti olması lazım cümlelerimiz bittiğinde. O yüzden bitenlerin sonuna da ne koyacağız? Nokta koyacağız. Hazırsanız başlayalım. Ağlıyorum. Evet. Ağlıyorum bir cümle mi çocuklar? Bir cümledir çünkü bir durumu anlatmış değil mi? Cümle neydi çocuklar? Bir de onu hatırlayalım. Bir duygu, düşünce, olay ya da herhangi bir şey bildiren kelime ya da kelimeler topluluğu. Neden? Bir kelime de olabilir demiştik. Çok kelimeden de oluşabilir demiştik. Önemli olan bir sonuca, bir yargıya bağlanması demiştik. Ağlıyorum. Evet, bir cümledir. Noktamızı da koyduk. Annem bana kızarak, annem bana kızarak bir şeyler mi anlattı? Annem bana kızarak işte televizyonumu açtı. Ne yaptı? Cümle bir yere bağlanmış mı? Hayır, bağlanmamış. O yüzden bu bir cümle değildir. Yani bu kelimeler bir yere bağlanıp bir cümle ifade etmiyor. O yüzden cümle değildir dedik. Diğerine geçelim. Kendimizi doğru ifade etmek için anlamlı cümleler kurmalıyız. Evet, zaten bu dersimizin de konusuyla ilgili bir şey. Kendimizi doğru ifade etmek için anlamlı cümleler kurmalıyız. Bir yere bağlamış, bize bir bilgi vermiş değil mi bu konuyla ilgili? O yüzden bu bir cümledir. Kutucuğumu boyadım ve sonuna noktamı koydum. Daha da belirginleştireyim şöyle anlaşılacak gibi. Evet, harika. Hayal dünyamızı geliştirmek için bol bol kitap mı okumalıyız? Film mi izlemeliyiz? Arkadaşlarımızla sohbet mi etmeliyiz? Ne yapmalıyız? Bunun sonunda ben ne yazacağım belli mi? Yani bir tane var mı? Hayır. Birden fazla ihtimal var. O yüzden bu bir tamamlanmış bir cümle değildir. O yüzden bunu da boyamıyoruz. Geçiyoruz. Peki bir sonrakine geçelim.
Yeni öğrendiğimiz kelimeleri cümle içinde kullanabiliriz. Evet, anlamını yeni öğrendiğimiz kelimeleri cümle içinde kullanabiliriz diyor ve bize harika bir bilgi veriyor. Ve bu bir cümle midir diyorum sizlere. Evet cevabınızı duyar gibiyim. Zaten size bir ipucu sonuna da noktamızı koymuştuk. O yüzden tekrar noktamızı belirginleştirdim ve ilk etkinliğimizi tamamladık. O zaman diğer etkinliğimize devam edelim çocuklar. Diğer etkinliğimizde ne varmış? Aşağıdaki sözcükleri anlamlı ve kurallı cümleler oluşturacak şekilde yazalım. Şimdi karışık kelimeler verilmiş bize burada. Biz de bir alt satıra bunları anlamlı ve kurallı cümleler oluşturacak şekilde yazacağız. Sever annem çok papatyaları. Evet, nasıl cümle kurabilirim buradan? Annem papatyaları çok sever. Yazabilir miyim? Evet. Annem papatyaları çok sever yazacağım. Peki sizler bu soruları nasıl yapabilirsiniz? Sorular ekrandayken durdurup kendiniz bir kağıda yazıp sonra da devam ettirip doğrularınızı yanlışlarınızı kontrol edebilirsiniz çocuklar. Evet, diğer cümlemize bakalım beraber çocuklar. Onu da bu renkle yapalım. Olmak sağlıklı etmeliyiz dikkat için beslenmemize. Şimdi burada karışık verilen bu kelimelerle anlamlı ve kurallı bir cümle kuralım. Nasıl bir cümle kurabiliriz? Bir düşünelim. Olmak sağlıklı etmeliyiz dikkat için beslenmemize. Sanki sağlıklı olmak içinle ilgili bir cümle olacak. Evet, öyle başlayabiliriz. Sağlıklı olmak için beslenmemize dikkat etmeliyiz. Oldu gibi değil mi? Hadi bir yazalım bakalım. Bu sırada siz de kendiniz yazıp kontrol edebilirsiniz çocuklar. Sağlıklı olmak için diyeceğiz değil mi? Sağlıklı olmak için neye dikkat etmeliymişiz çocuklar? Şöyle yapalım. Sağlıklı olmak için beslenmemize değil mi? Beslenmemize dikkat etmeliyiz. Evet, beslenmemize dikkati de şuraya yazalım. Dikkat etmeliyiz'i de şöyle altına yazalım. Beslenmemize dikkat etmeliyiz cümlemiz oldu. Son cümleye bakalım birlikte. Yarın misin okula gidecek? Buradan kurallı bir cümle oluşturduğumuzda nasıl başlarız? Yarın değil mi? Yarın okula gidecek misin? Evet, şöyle bir cümle oluşturalım. Yarın okula gidecek misin? Peki sonuna diğer iki cümlede nokta koyduk gördüğünüz gibi.
Bu cümlede ne koyacağız? Soru cümlesi olduğu için sonuna soru işaretini koyduk çocuklar. Peki devam edelim o zaman. Yeni bir soruyla devam edelim. Hangi seçenekteki cümle 4 sözcükten oluşmuştur? Şimdi bakın neyi soruyor bana? 4 sözcükten oluşanı soruyor. Şimdi hepsinin cümlelerinin hangi seçenekte 4 sözcükte olduğunu bulmam için ne yapmam lazım? Bütün cümlelerin kaçar sözcükten oluştuğunu bulup yazalım. Hangisi 4 sözcüktense onu işaretleyelim. Annem marketten meyve almaya gitti. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, B şıkkına geçelim. En sevdiğim ders Türkçe. 1, 2, 3, 4. 4 sözcük. C şıkkına da bakalım. Pazar günü hep birlikte pikniğe gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, 4 ve 6. Bize 4 olanı sorduğu için doğru cevabımız ne olacak? B şıkkımız en sevdiğim ders Türkçe cümlesi olacak. Pekala, diğer bir sorumuz. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde gereksiz sözcük kullanılmıştır? Evet, şimdi cümlelere bakacağız. Cümlelerde gereksiz yere anlamını bozan herhangi bir sözcük var mı? Buna bakacağız birlikte. A şıkkını okuyalım. Bugün biraz ateşim çıkmıştı. Burada gereksiz bir sözcük var mı? Hayır, yok. Annem beni hemen doktora götürdü. Burada bir gereksiz sözcük var mı? Hayır, yok. Doktor araba ilaç yazdı. Doktor ilaç yazdı olması gerekiyordu, değil mi? Araba burada gereksiz yere sözcük kullanılmıştır. Araba kelimesi gereksiz yere kullanıldığı için doğru cevabımız C şıkkı olacak. Cümlenin doğru hali ne olacak? Doktor ilaç yazdı, değil mi? Bugün biraz ateşim çıkmıştı. Burada yok dedik. Annem beni hemen doktora götürdü. Burada da yok. Doktor ilaç yazdı. Doğru hali. Bakın burada bir sıkıntı yok ama doktor araba ilaç yazdı derken araba kelimesi gereksiz yere kullanılmıştır. Evet, Tongül bir şey söylüyor. Ne diyor? Şemsiye almayı unuttuğumuz için yağmurda nokta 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 nokta. Tongül'ün bu cümlesini hangi seçenekteki sözcük ile tamamlayabiliriz? Doğru olur. Şimdi ona bakalım. Şemsiye almayı unuttuğumuz için yağmurda nokta nokta nokta. Isındım mı? Terledim mi? Islandım mı olacak çocuklar? Yerine getirerek bir cümlelerimizi okuyalım. Şemsiye almayı unuttuğumuz için yağmurda ısındım. Doğru bir cümle olabilir mi? Hayır. Yağmurda zaten ısınılmaz. Şemsiye almayı unuttuğumuz için yağmurda terledim. Bu da saçma bir cümle olur. Şemsiye almayı unuttuğumuz için yağmurda ıslandım, değil mi? Doğru cevabımız C şıkkımız ıslandım olacak. Tongül'ün cümlesini ıslandım ile tamamladığımızda doğru bir cümle oluşturmuş oluruz.
Peki hangisi önce icat edilmiştir? Birlikte bulalım. Şimdi burada ne var? Daktilo var, dizüstü bilgisayar var, eski ankesörlü telefonlardan var ve yeni telefonlardan var. Şimdi daktilo mu daha önce icat edilmiştir? Dizüstü bilgisayar mı? Tabii ki daktilo daha önce icat edilmiştir, değil mi? Şuraya daktilo deyip işaret koyalım. Peki ankesörlü telefon mu yoksa yeni telefonlar mı daha önce icat edilmiştir? Tabii ki eski bu ankesörlü telefon daha önce icat edilmiştir. O yüzden onun altına işaret koyuyorum. Bilgisayar, dizüstü bilgisayar ve bu şekilde elimizde kullandığımız bu dokunmatik ekran telefonlar tabii ki bunlara göre daha sonra icat edilmiştir. Peki yukarıdaki kelimeleri oluş zamanlarına göre sıraladığımızda doğru sıralama hangisi olur? En sonunda, önce ve sonra. Bunlardan hangisini ilk olarak kullanmam lazım bir olay anlatırken? Önce ile başlamam lazım. Sonra ile devam ederim ve hikayeyi ya da anlattığım şeyi bitirirken en sonunda diyerek bitiririm. Yani sıralamamız nasıl olmalı çocuklar? İlk olarak ne gelmeli? Önce, sonra ne gelmeli? Sonra. Bakın zaten konuşurken bile fark ediyoruz. En son ne gelmeli? En sonunda gelmeli. Yani sıralamamız 2, 3 ve 1 olacak. A değil, B değil. Doğru cevabımız C şıkkımız 2, 3, 1 sıralaması yapılacak. Bir etkinliğimiz daha var. Aşağıdaki cümlelerde bazı boşluk hataları yapılmıştır. Bu hataları bulup cümleleri düzeltelim. Şimdi bakıyorum cümlelere, bazılarında boşluklu hatalar yapılmış. Şimdi uygun boşluk bırakmayı hatırlıyor muyuz? Kelimeler arasında bir küçük E harfi kadar boşluk bırakmalıydık. Ancak aynı kelimedeki harfler arasında boşluk bırakmamalıydık, değil mi? Şimdi buradaki cümlelerde bu şekilde hatalar var. Bakın, bu süreçte en çok arkadaşlarımı ve öğretmenimi özledim. Şimdi burayı normalde okurken nasıl okurum? Bu süreçte en çok arkadaşlarımı ve öğretmenimi özledim, değil mi? Bu şekilde okurum. Ama burada ne var? Hatalar var. Hatalı boşluklar var. Hemen birlikte bu boşlukları düzeltelim çocuklar. Evet, birinci cümlemizi doğru halini yazarak başlayabiliriz çocuklar. Siyah kalemle şöyle hataları göstererek başlayalım. Şurada bir hata var. Şurada var, değil mi? Şurada var. Şurada var ve şurada var. Hadi düzeltelim bunları.
Bu süreçte, değil mi? Bu süreçte en çok arkadaşlarımı yazacağız. Bakın harfler arasında boşluk yok. Ve öğretmenimi özledim. Özledim nokta. Bakın şimdi kelimelerimizi doğru bir şekilde yazdık. Bir tane daha yapalım. Hava güzel olursa birlikte gezmeye gideceğiz. Bakın ne kadar karmaşık, okuyamıyorum bile. Hatta bir harf bile unutmuşuz değil mi bu kelimede? Bu kelimelerin içinde bir harf eksikliğimiz var. Hadi bakalım neymiş o? Hava yazalım. Hava. Evet. Güzel. Bakın arada bir E harfi kadar boşluk bırakıyorum. Güzel olursa yine bir boşluk bıraktım. Birlikte olacak değil mi? Bakın şurada bir harf unutulmuş. Onu da hemen yapalım. Birlikte. Gezmeye yazacağız. Gezmeye gideceğiz. Hadi onu da yazalım. Gideceğiz. Evet. Hava güzel olursa birlikte gezmeye gideceğiz. Son cümlemiz. Evet. Ailem benim başarılı olmamı çok istiyor. Bakalım nasıl bir cümle yazabiliriz buradan? Ailem değil mi? Şurası bir kelime olacak aslında. Evet. Ailem. Benim bir kelime. Başarılı bir kelime olacak. Onu da yazalım birlikte. Olmamı diğer kelime. Çok diğer kelime. İstiyor yazacağım. Onu da şuraya yazalım. İstiyor. Nokta. Evet. Ailem benim başarılı olmamı çok istiyor. Cümlelerdeki hatalı boşlukları, eksik harfleri düzelttik. Birlikte doğrusunu yazdık. Sizler de bu şekilde hem yazarken hem okurken dikkat ederek boşluk bırakmaya, uygun boşluk bırakmaya mutlaka önem veriyoruz. Çünkü hem yazarken hem de okurken bu yazdığımız ve okuduğumuz şeyin daha anlaşılır olmasını sağlayacaktır. Neler öğrendik? Cümle oluşturma, cümle tamamlama, olayların oluş sırası ve uygun boşluk bırakma ile ilgili ne yaptık? Sorular çözdük, etkinlikler yaptık, birlikte çalışma yaptık. Yani kazanımımızı, yani konumuzu değerlendirdik sizinle. O zaman gelsin ödüllü sorumuz. Hep birlikte yorumlarda, cevaplarda buluşalım. Sen de derslerine çok çalışarak nokta nokta cümlesini tamamlayınız. Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.